Hemşire, durumu nasıl?
Doktoruyla konuşsanız daha iyi olur.
Seher.
Seninle konuşacak vaktim yok Halide. Gidiyorum buradan.
Seher, Orhan vurulmuş.
Ne?
Doktor, ee, durumu nasıl? Ben Orhan'ın karısıyım.
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ancak durum hala ciddiyetini koruyor.
İyileşecek ama değil mi?
Şu an şuuru kapalı. İç organlarında ağır darbe var. Her şeye hazırlıklı olmalısınız. Ama Allah'tan ümit kesilmez.
Görebilir miyim onu?
Şimdilik bu mümkün değil. Kusura bakmayın.
Hepsi senin suçun. O mektubu göndermeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.
Kemal çoktan kafasına koymuştu Orhan'ı mahvetmeyi. Mektubun bununla bir alakası yok.
Sen o mektubu göndermeseydin Orhan da Serap'ı ortadan kaldırmak zorunda kalmayacaktı. Saçmalıkların yüzünden her şeyi alt üst ettin. O mektup Serap'ın eline geçerse Orhan yaşasa bile hapislerde çürüyecektir.
Umursadığın tek şey bu, değil mi? Orhan'ın ölümle pençeleşiyor olması seni hiç üzmüyor.
Buna üzülmediğim için beni suçlayamazsın. Yaptığı bunca kötülükten sonra nasıl üzülmemi bekliyorsun?
Ben hastaneye gidiyorum. Burada daha fazla duramam böyle.
Seher, mektuba tam olarak ne yazdın? Benim hakkımda bir şey yazdın mı?
Umrunda olan tek şey bu mu?
Cevap ver, yazdın mı, yazmadın mı?
İçini ferah tut Halide. Seninle ilgili bir şey yazmadım. Çekil şimdi.
Belki de ameliyattan çıkmaması hepimiz için en hayırlısıdır, ha?
Nasıl söylersin böyle bir şey?
Orhan'ı çok iyi tanıyorum. Hapishanede çürümektense ölmeyi yeğler.
Serap Hanım, ben karakola dönmek zorundayım. Orhan Bey uyanırsa ifadesini alması için bir askeri burada bırakıyorum. Lütfen herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa beni haberdar edin.
Teşekkür ederim.
Oğlum sen burada kal, ikiniz gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.